Taşı al.
Oo baba hoş geldin ya. Nasılsın babam? Ya bak şu ifade, gözleri falan görüyor musun bak? Teletabi gibi. Bu niye biliyor musun? Bu ne? Ayağına Tokyo giymiş de çorabı, çorapla birlikte parmak arası terlik giymiş ve çorabın şeklinin değiştiğini gören, <laughs> ona kilitlenen bir çocuğun dramı bu. Anlamadı çünkü orada o.
Şu taşı al. <laughs> Masanın altından parmak arası yollar sıyıyor.
<laughs> Oğlum chat okumak çok garip geliyor. Gözümü alamıyorum chatten ya. Vay amına.
Oh. Ay Allah'ım ya.
Abi sökeceğim ya. Ya burada nasıl burada nasıl içerik yapabildi?
Komikti. Şu taşı al. Siz beni boş verin. Şef Mali hoş geldin. İzliyorum arada bir yayınlarını. Tak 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 tak. Kaç para bırakıyor mekan?